Türkiye'nin genç mühendislerini uzaya hazırlayan yarışma Türksat Model Uydu Yarışması onuncu yılında. Gerçek bir uydu projesini deneyimleme imkanı sunan bu yarışma bu sene üç kategoride gerçekleştiriliyor. Kategori bir. Multispektral Mekanik Filtreleme Sistemi. Model uydu roket içerisine yerleştirilir. Fırlatılan roket yedi yüz metreye ulaşınca model uydu roketten ayrılır. Haberleşme temelli otuz altı görev ve telemetri aktarımının yanında uydu üzerindeki sekiz ayrı alt sistem ve sensörler tarafından görüntü oluşturularak multispektral görüntünün yer istasyonuna aktarılması sistemi çalıştırılır ve bu veriler anlık olarak yer istasyonuna gönderilerek haberleşme sağlanır. Yer istasyonundan gelen komutla filtreler tetiklenir. Filtrelenen multispektral görüntüler anlık olarak yer istasyonuna iletilir. Bonus görevde ise çevresel I O T verileri toplanır, telemetri ile birleştirilerek yer istasyonuna aktarılır. Kategori iki. TICOSAT, Türksat Pico Uydu Takımı. Bu kategoride taşıyıcıya iki ayrı Pico küp uydu yerleştirilir. Taşıyıcı ve küp uydular iki bin metre irtifaya roketle yükseltilir. Küp uydular farklı irtifalarda taşıyıcıdan ayrılır. Görev yükü ve taşıyıcı verilerini aktarım uydusuna iletir, aktarım uydusu bu verileri kendi verileriyle birleştirip yer istasyonuna gönderir. Bu görev, uydular arası haberleşmenin temel ilkelerini uygulamalı olarak öğrenme ve test etme imkanı sunmaktadır. Kategori üç. Yakın Uzay Yolcusu. Görev yükü otuz altı bin metreye ulaşan zorlu uzay koşullarına dayanıklı helyum platformuyla stratosfere çıkar. Birbirlerine göre elli kilometre mesafede konuşlandırılan yer istasyonlarında bulunan antenler, uçuş boyunca görev yükünü otonom olarak takip eder. Birbirleri arasında stratosferde bulunan uydu üzerinden çift yönlü ve kriptolu haberleşme linki kurulur. Her iki bin metrede bir görsel görev gerçekleştirilir, veriler eş zamanlı olarak kayıt altına alınır. Geleceğin mühendisleri burada yetişiyor. Sen de takımını kur, tasarla, üret, hayalini uzaya taşı.